Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Olga Skabeyeva, bin tane Bayraktar T B iki düşürdük. Değerli izleyenler, Rus Devlet Televizyonu sunucusu Olga Skabeyeva, Ukrayna'daki işgal sırasında bin adet Bayraktar T B iki düşürdüklerini iddia etti. Rus sunucunun bu tuhaf sözleri sosyal medyada alay konusu oldu. Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra başlatılan karşılıklı enformasyon savaşı da devam ediyor. Zaman zaman iki taraftan da çok ilginç iddialar ortaya atılırken, son yaşanan pes dedirten cinsten. Daha önce yaptığı yayınlarla üçüncü Dünya Savaşı başlatan, Londra'yı vuran, Avrupa'yı nükleer yıkımla tehdit eden ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Ukrayna'da savaş isteyen liderlerden gösteren Rusya bir televizyonu yeni bir tuhaflığa daha imza attı. Rus Devlet Televizyonu Rusya birin deneyimli sunucusu Olga Skabeyeva, Ukrayna'daki işgal sırasında bin adet Bayraktar T B iki düşürdüklerini iddia etti. Halbuki Bayraktar T B iki SİHA'ların üreticisi olan Türkiye'nin envanterinde bile o kadar yok. Açık kaynaklarda yer alan bilgilere göre envanterde yüz yirmi sekiz Bayraktar T B iki var. Bunların yüz onu T S K'da, on iki adeti jandarmada, altı tanesi ise Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görünüyor. Yine açık kaynaklarda yer alan bilgilere göre Ukrayna'nın elinde en fazla on beş tane Bayraktar T B iki olduğu düşünülüyor. Zira geçtiğimiz aylarda açıklama yapan Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valery Zaluzhny, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde on iki adet Bayraktar T B iki SİHA bulunduğunu söylemişti. Bunlardan sadece birinin işgal sırasında Rus ordusu tarafından düşürüldüğünün görüntüsü yayınlandı. Ancak global çapta başlatılan bazı sivil kampanyalarla bağış toplanarak Ukrayna'ya T B ikilerden alınmış ve teslim edilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.